Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum GetirFinans Operasyondan Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Gonca Yılmaz Demirağ. Gonca Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Öncelikle hayırlı olsun. Türkiye finans sektöründe önemli bir başlangıç oldu. GetirFinans servis bankacılığı modeliyle sektörde yeni adımlar atacak. Muhtemelen arkadan yeni modeller de gelecek. Çünkü servis modeli bankacılık çok konuştuğumuz sektörde uzun zamandır bir model. Evet, Gonca Hanım'la bugün servis modeli bankacılığını konuşacağız. Tabii ki bankacılık sektörüne etkileri neler olacak? Özellikle banka fintech işbirliklerinde durum nereye gidecek servis modeli bankacılığıyla? Elbette servis modeli bankacılığının finansal kapsayıcılığı artırıcı bir rolü var. Buradaki rolünü konuşacağız ve elbette Getir Finans'ın önümüzdeki dönem strateji ve hedefleri bir diğer konu başlığımız olacak. Gonca Hanım, isterseniz Getir Finans'tan başlayalım. Türkiye'de servis modeli bankacılığı çerçevesinde arayüz sağlayıcı olarak önce faaliyete başlayan ilk finansal teknoloji şirketi oldu.
Evet.
Geçen yılda BDDK'dan lisans alındı, faaliyet izni alındı. Dolayısıyla başlarken isterseniz izleyicilerimiz için Getir Finans'ı, faaliyetlerini ve kuruluş amacını anlatırsanız çok sevinirim.
Tabii ki. Tahmin edersiniz ki bizim için oldukça uzun ve bolca emek verdiğimiz bir süreçti. Yaklaşık 3 yıl boyunca FIBA Banka'nın bankacılık altyapısını kullanarak kendi teknolojilerimizi üstüne koyup ürün konumlandırmamız olsun, müşteri süreçleri olsun yoğun bir çalışma döneminden geçtik. Ve sizin de söylediğiniz gibi geçen sene Ağustos ayında FIBA Banka ile BDDK'dan servis modeli bankacılığı için faaliyet iznimizi aldık. Bu anlamda mutluyuz. Türkiye'de ilk olmak hem güzel hem de iyi bir örnek olma gibi bir amacımız var tabii ki. O yolda devam ediyoruz yürümeye. Ayrıca belki çok kısa vadede olmasa da en azından orta vadede servis bankacılığına sektörde yeni katılımcılar da olacak. Bu da bizim için de heyecanlı bu arada. Sadece dijital bankalar ya da geleneksel bankaları rakip olarak görmüyoruz. Bu yeni katılımcılarla birlikte biz de daha iyi işler çıkarma zorunluluğunu daha çok hissediyor olacağız. Biraz çıkış noktasından bahsetmek gerekirse, Getir'i tabii herkes biliyor. Yaklaşık 10 yıldır Türkiye'de hizmet veren, milyonlarca kullanıcısı olan, yemek siparişi verdiğinizde ya da marketten bir sipariş verdiğinizde dakikalar içerisinde size teslim edebilecek hem teknolojiye hem de bu hizmet ağına sahip diyebiliriz. Getir uygulaması içerisinde birçok şey varken aslında finansal hizmetlere nasıl giriş yaparız sorusuna bir cevaptı GetirFinans bizim için.
Ve biz bunu yaparken de şöyle bir yaklaşımda bulunduk. Nasıl Getir siz sipariş verdiğinizde, bir pizza siparişi verdiğinizde pizzayı kendi pişirmiyorsa ya da bir deterjan, muz siparişi verdiğinizde üretimini Getir yapmıyor, Getir lojistik ağıyla birlikte dakikalar içerisinde kullanıcılarına bunu teslim ediyorsa, biz de başlangıç noktasında aslında bu işte zaten iyi olan, yıllardır bankacılık sektöründe yer alan Fibabanka'yı seçtik ve Fibabanka'nın bankacılık altyapısını kullanarak kendi köklerimizdeki Getir'in iyi olduğu öğeleri finansal hizmetlerle nasıl buluştururuz'a baktık. Ve bu kapsamda da müşterilere hem GetirFinans müşterisi olmanın çok hızlı olduğu, hem teknolojilerin gerçekten çok ileri seviyede olduğu, bir yandan da Getir'de olduğu gibi müşteriye değer katan bir finansal hizmet sunma yoluyla çıktık diyebilirim. Ve geçen sene Ağustos'ta Fibabanka ile birlikte onayımızı aldık. Ekim itibariyle de tüm Türkiye'de kullanıcılarımızla buluşmuş olduk.
Peki şimdi yılın ilk çeyreğini geride bıraktık. Bu ilk çeyrek genelde sektör özelde GetirFinans için nasıl geçti?
2025'in ilk çeyreği Getir Finans'ın ilk 6 ayı aslında.
Evet.
Bizim için hızlı geçti yine. Oldukça da yorucuydu diyebilirim tekrar. Ama başarılı gidiyor. 6 ayımız olarak en azından konuşmak gerekirse tabii ki başlamadan önce birçok hedefimiz vardı. Müşteri sayısı için de, krediler için de, mevduat için de. Ve biz ilk 5 ayımızda 800 bin kullanıcıya ulaştık. Şu anda da büyümeye hala devam ediyoruz tabii ki. Bu kullanıcıların 400 bin aktif müşterimiz oldu. Sadece müşteri sayısı olarak değil, bankacılık sektöründe olduğunuzda mevduat ve kredi bakiyeleriniz de çok önemli.
Kesinlikle.
Oralarda da daha başlamadan bazı beklentilerimiz vardı ve biz bu ilk 6 ay içerisinde mevduat bakiyemizde mesela beklentimizin 3-4 katı büyüdük. Krediler tarafında beklentimizin %50 üzerine çıktık. Tabii bunda yine aynı yere dönmek isterim. En bizi ayrıştıran modelin de bir parçası olan bunda hızımız, şeffaflığımız, kolaylığımız çok etkiliydi. İyi başladık ve iyi gidiyoruz diyebilirim o anlamda.
Peki şimdi biraz servis bankacılığı ya da servis modeli bankacılığa bakacak olursak son yıllarda hayatımıza giren, biz de bu programda çok konuştuk, bankacılık sektörü temsilcileri olsun, gerek fintech kuruluşları olsun, sektörde köklü bir değişim getirmesi bekleniyor yurt dışı örnekler, modellerle incelendiğinde de. Bu servis modeli bankacılık sektörü nasıl etkiliyor ve etkileyecek? Bir onun cevabını rica edeceğim sizden. Bir de GetirFinans olarak sektörde bu dönüşümde nasıl bir rol almayı hedefliyorsunuz? Nasıl bir bankacılık modeli sunuyorsunuz?
Tabii. Ya en basit haliyle aslında servis modeli bankacılığı dediğimizde son kullanıcıya karışık görünebilir. Şu ana kadar duydukları şeyler tek başına bir banka kelimesiydi ama Şöyle düşünebiliriz.
Evet.
Finansal hizmetleri bu yeni modelle birlikte finansal hizmetleri dijital platformlar üzerinden kullanıcılara sunmak. Yani en basit haliyle yaptığımız ve gelecek diğer kurum ve kuruluşların da yapacağı şey bu diyebiliriz. Şimdi bu da şunu sağlayabiliyor. Zaten bir platformun içerisindeyseniz bizim gibi Getir'in, tabii kullanıcılara çok hızlı bir adaptasyon sağlayabilecekleri bir ortam sunabiliyorsunuz. Ya da farklı dijital platformların içerisinden de servis bankacılığıyla bireysel bankacılık ürünleri sunabilirsiniz. Şimdi sisteme yeni kurumların girmesiyle birlikte ister istemez rekabet artacak. Ama bu rekabeti sadece bir mevduat ya da müşteri yarışı gibi algılamayalım.
Kuşkusuz.
Bahsettiğimiz rekabet teknolojide daha öne geçmeye çalışacak şirketler. Bizim de şu an hiç durmadan yapmaya çalıştığımız şey o. Deneyimi iyileştirmeye çalışıyoruz, teknolojimizi iyileştirmeye çalışıyoruz. Yapay zeka dahi kullanıyoruz şu anda müşterilerimize daha iyi ürünler, hizmetler sunabilmek için. Sektör büyüdükçe, yurt dışındaki gibi iyi örnekler de dahil oldukça aslında bu rekabet müşterilere belirli bir noktadan sonra daha iyi fiyatlı ürünlerin sunulmasını sağlayacaktır. Rekabetin olduğu her sektörde olduğu gibi.
Kesinlikle. Peki şimdi Fibabanka'yla işbirliğiniz var, altını çizdiniz. Önümüzdeki dönemde diğer bankalarla işbirlikleri de olacak mı? Örneğin yatırımcılarınızdan biri İş Bankası ya da sektörde başka bankalar olacak mı?
Şu ana kadar Fibabanka'yla iş modelimiz oldukça iyi ilerliyor. Çok da olgunlaştırdık aslında. İlk defa yapıldığı için iş modelinin kendisi bile bir örnek teşkil etti diyebilirim piyasada. Ama tabii ki orta vadede yatırımcılarımızdan birisi olan İş Bankası başta olmak üzere farklı kurumlarla da iş yapabilme opsiyonlarımız var. Farklı ürünler de sunuyor olabiliriz ya da servis bankacılığı modeline dahil de edebiliriz tabii ki.
Peki şimdi tabii bir bankanın temel fonksiyonu baktığımızda mevduat, kredi kartları ve kredilendirme ürünleri ve bunları sunuyorsunuz zaten. Bu ürünlerde geleneksel bankacılıktan nasıl farklılaşıyorsunuz? Buraya olan talebi biraz bahsettiğiniz ilk 6 ayı değerlendirirken, yani sizin için 6 aylık süreç, ilk 3 ayı değerlendirirken, dolayısıyla buradaki müşteri reaksiyonları nasıl size karşı?
Burada çokça da bahsedilen ama önemli bir şey şubesiz bankacılık olması. Şu an geleneksel bankalar olarak bahsettiğimiz tüm bankaların güçlü şube ağları var. Bu da zaten çok büyük bir maliyet demek bizler için. Bununla birlikte bizim Şöyle bir farkımız da var. Yine geleneksel bankacılıkta çok büyük bir operasyon ağı var. Yani sadece şube değil, şube dışında da çok büyük bir operasyon ağı ve dolayısıyla da bir maliyeti var. Biz tüm bu maliyet avantajımızı aslında, çünkü şubemiz de yok, çok büyük operasyon ağlarına da ihtiyacımız yok. Çoğu şeyi teknolojik altyapılarla çözüyoruz. Dolayısıyla buradan sağladığımız maliyet avantajlarını müşterilere sunduğumuz ürünlerde fiyat avantajı olarak kullanıyoruz. Bu da bizim geleneksel bankalarla karşılaştırdığınızda diğer ayrışma noktamız oluyor. Yani bununla ilgili mesela şöyle bir örnek verebilirim. Daha önce de farklı şekillerde bu açıklamayı yapmıştık diyeyim. Örnek olarak şu anda Türkiye'de herhangi bir birey iyi bir birikimi varsa geleneksel bir bankada hele ki birikimlerini uzun dönemde değerlendirmeyi düşünüyorsa çok iyi faizler alabilir. Ama GetirFinans olarak biz günlük faiz kazandıran çok esnek bir mevduat ürününe sahibiz. Ve bu üründe şu anda faiz oranı da %46 bu arada, gecelik faiz veren bir mevduat ürünü olmasına rağmen. Ve biz bunu hoş geldin faizi olarak da konumlandırmıyoruz. Sürekli olarak bu faizi veriyoruz. Ve herhangi bir bireyin 2500 TL üzerinde bir birikimi Evet, 2500 TL üzerinde %46 faizden direkt olarak yararlanmaya başlıyorsunuz.
olduğu... Limiti soracaktım. 2500 üzeri. Peki o yatırım tutarı arttıkça faizde bir değişim oluyor mu?
Faiz oranında hiçbir değişim olmuyor. Yani siz 10 bin lira da yatırsanız Getir Finans'a, 1 milyon TL de yatırsanız %46 ile kazanıyorsunuz. Tabii ki yatırdığınız bakiyeye göre az önce sorduğunuz minimum baremler değişebiliyor. Ama genelde yüzdesel olarak aynı yerde.
Ama şeyin altını çiziyorsunuz, bu esnek. Yani isterseniz 2 gün sonra Çekebiliyorsunuz.
İstediğiniz gün çekebiliyorsunuz. Burada hatta şöyle yaklaşımlar da oluyor. Sonuçta genç, beyaz yakada çok büyük bir kitle var şu anda Türkiye'de. Maaşlarını aldığında bu kullanıcılar Getir Finans'a koyup ekstresini ödeyene kadar, faturalarını ödeyene kadar 5 gün, 10 gün geçiyor ve o süre boyunca bile aslında bu birikimlerinden diyeyim, aslında sadece maaşları Oradan faiz oranından yararlanabiliyorlar.
Oradaki önemli bir faiz oranından yararlanabiliyorlar.
Bununla birlikte mesela sunduğumuz kredi kartında da hem taksit avantajı var, hem Getir Para gibi bir sadakat programı var içeride, oldukça fazla puan kazandığınız. Bu kart şu an rekabetçi bir kredi kartı olmasına rağmen aidat almıyoruz. Ya da ihtiyaç kredilerinde iyi faizler sunuyoruz. Sunarken de oldukça şeffaf olmaya çalışıyoruz ve tahsis ücreti almıyoruz. İşte tüm bu bizi geleneksel bankalardan ayıran özellikle maliyet kalemleri olarak baktığımızda avantajları müşterilere yansıtmamızı sağlıyor. Üstüne
Az önce bir kelime söylediniz, şeffaflık. Onu biraz açalım istersen. Çünkü çok gelenekselde baktığımızda çok kullanılan ve istenilen bir şey ama geleneksel bankacılıkta o Sonradan maliyet kalemlerini aslında ilk başta çok göremiyorsunuz ya da detaylı incelemeniz gerekiyor.
Evet, kesinlikle öyle. Biz de çok uzun yıllardır bankacılık sektöründeyiz. Mesela ihtiyaç kredisine en son bahsetmiştim. Şöyle bir örnek vereyim. İhtiyaç kredisinde faizlerimiz değişse dahi her zaman bugün mesela 3.75 ile işte 4.35 arasında faiz oranı veriyoruz diyoruz. Max'ı da söylüyoruz. Dolayısıyla reklamlarımızda işte 3.59'dan başlayan deyip sonra müşterilerin %5,5 faizlerle karşılaştığı bir ortam yaratmıyoruz. Ücret almıyoruz diyoruz ve siz krediyi kullanmak istediğinizde tamamını açık bir şekilde sonraki ekranlara ya da farklı sözleşmelerin arkasına atmadan sizlere gösteriyoruz. Bu mevduat için de geçerli. Uygulama içerisine girdiğinizde ne kadarlık bakiyenize, kaç gün için faiz kazanacağınızı çok rahatlıkla hesaplayabiliyorsunuz ve sonrasında farklı bir şeyle karşılaşmıyorsunuz.
Peki şimdi müşteri tabanınıza baktığınızda nasıl bir dağılım var? Kuşkusuz işte İstanbul, Ankara, İzmir gibi ya da işte bilmiyorum Antalya, Bursa gibi daha batı illeri diyelim ya da Getir'in aktif olduğu illerde muhtemelen daha yüksektir ama Anadolu'ya yayılım nasıl? Oradaki Anadolu'dan GetirFinans müşterisi olanların olmak isteyenlerin ya da davranış şekilleri, yani kolayca mesela kredi kartlarına erişebiliyorlar mı? Nasıl oluyor o süreç? Biraz açar mısınız onu?
Aslında bizim beklediğimizden de homojen gelişti bu kısım. Müşterilerimizin tüm Türkiye'de illere dağılımı olarak baktığımızda, aynı zamanda yaş ve cinsiyet olarak baktığımızda da öyle olduğunu görüyoruz. Yani pek tabii ki İstanbul, İzmir, Ankara'da bir yoğunluk var. Hem Getir'den kaynaklı hem de zaten bankacılık sektörüne de baktığınızda.
Genel sektörde birazdan kapsayıcılık da açarız biraz daha.
Tabii yani hani şube sayılarına da baktığınızda bankaların şubeleri İstanbul, İzmir, Ankara'da yoğun. İşte sonra Bursa gelir. Bizim de o anlamda Getir'in müşteri potansiyeli ve bankacılıkla çok paralel bir müşteri kazanımımız oldu. Mersin'den, Adana'dan da kazanımımız oldu. Karadeniz bölgesinden de oldukça fazla kazanımımız oldu. Ve çok da aktif kullanıcılar gördük. Yine aslında oradan örnek vermek gerekirse ürünler çok basit ve kolay olduğu için kişiler değerlendirmek istedikleri bir bakiyeleri olduğunda ama geleceği göremediğinde falan kolayca Getir Finans'ta oldular. Ve güven unsuru olarak da hiçbir problem yaşamadığımızdan Fibabanka ile birlikte bir bankacılık sistemi kurduk ve güvenle yönetiyoruz. Dolayısıyla her ilden kullanıcı aldık bu kapsamda.
Bireysel kredi tarafında işte ortalama kredi tutarı genelde nasıl kullanılıyor?
Şu anda dijital ortalama kullanım tutarlarına biz de çok yakınız. Hatta bir miktar üzerinde olabiliriz. 65 bin TL gibi bir ortalamadayız. Kredi kullanan müşterilerimizde ama birden fazla kullanma eğilimi de var. Çünkü Getir Finans'ta olduğunuz gün Aslında size ön onaylı bir kredi sunuyoruz ve içeride dilediğiniz kez, dilediğiniz dönem boyunca ihtiyacınız oldukça kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla orada da oldukça fazla tercih edildik şu ana kadar.
Peki şimdi bireysel segment dışında KOBİ ve işletmeler tarafında da bir büyüme stratejiniz olacaktır kuşkusuz.
Tabii.
Orada neler var hedefte?
Tabii yani Getir'e baktığımızda ekosisteminde oldukça fazla KOBİ ile işbirliği var. Biz de KOBİ'lerimize 2026 için planlıyoruz bu arada. 2026'da KOBİ'lere hem farklı finansal çözümler sunmak istiyoruz, hem de özellikle kredili ürünlere ulaşımı tıpkı bireysel müşterilerde olduğu gibi hızlı olması için çalışmalara başlayacağız.
Peki şimdi biraz kapsayıcılık tarafını açmak istiyorum. Tabii ki dijital bankalar, fintechler ve servis modeli bankacılığında sizin de geçtiğimiz günlerde CEO'nuz Yiğit Çağlayan, Genel Yayın Yönetmeniniz Açıl Sezer'in programına katıldı.
Evet.
Orada Yiğit Bey de altını çizdi aslında. Getir olarak finansal kapsayıcılıkta önemli bir rol oynamak istiyoruz Getir Finans olarak diye.
Kesinlikle.
Şimdi zaten bu dijital bankaların servis modeli bankacılığının aslında teknolojinin ana amaçlarından bir tanesi finansal demokrasiyi oturtmak, ürünlere herkesin eşit şekilde ulaşmasını sağlamak, finansal ürünlere. Bir de Türkiye'de hala ciddi bir bankacılık dışı kesim var. Bankacılık dışında kalan kesim var ve kapsayıcılığın artması bu hem bankacılık dışında kalan kesim için önemli hem ülke ekonomisinin gelişimi açısından da oldukça önemli bir konu. Dolayısıyla finansal kapsayıcının artması noktasında siz ne gibi katkılar sunmayı hedefliyorsunuz?
Ya ürünler tarafından biraz bahsettik ama az önce de söylediğim müşteri olmanın kolaylığı ve ürünleri kolayca anlatabilmek, rahatça herkesin anlayabilmesi başlangıç noktamızdı bu kapsam için. Yani kapsayıcı olabilmemiz için önce gerçekten herkesin çok rahatlıkla ulaşabildiği, çok kolay anladığı, işlemlerini yaparken rahat hissettiği ürünler sunmamız gerekiyordu. Şu ana kadar kazandığımız müşterilerden de aldığımız yorumlardan da bu konuda iyi olduğumuzu görüyoruz. Ama bununla birlikte de geçen ay Parana İyi Bak başlığıyla bir platform başlattık. Hem web sitemizde hem de Getir Finans müşterileri aslında uygulamanın içerisinde görebiliyorlar. Burada da şunu yapmaya çalıştık. Şimdi sektörde de Getir Finans'ın içerisinde de aslında şunu görebiliyoruz. Genç arkadaşlar, mesela bankacılıkta bile yeni çalışmaya başlamış genç arkadaşlar hala küçük ya da büyük fark etmez yatırımları ya da almak istedikleri kredilerde Ürünleri birbiriyle karşılaştıramıyorlar hala. Çünkü piyasada çok ürün var. En basit yatırım ürünlerine bile baktığınızda size birden 10-15 tane seçenek sunulabiliyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla biz şöyle bir şey yapmak istedik. Kendimizi yalın ve şeffaf tutmaya çalışırken bir yandan da sunup sunmadığımız da önemli değil. Piyasadaki en önemli ürünlerle ilgili Getir Finans'ı da içine dahil ederek konuşma dilinde açıklama yapmaya çalışıyoruz bu platform üzerinden. Yani günlük faizli bir mevduatı neden kullanırsın, işte uzun dönemli bir mevduatı neden yatırırsınız ve burada vergilere, değişik yönetmeliklere, kriterlere girmiyoruz. Normal herhangi bir sohbette anlatır gibi anlatmaya çalışıyoruz. Bunların da yavaş yavaş aslında sektöre girme sebebine bağlı olarak özellikle de korkan, çekinen, çok borçlanabilirim, yanlış ürünlerde para kaybedebilirim gibi kaygıları olan kişiler için de çok olumlu olacağını düşünüyoruz. Bir yandan da tabii süreçlerimizi sürekli iyileştirmeye çalışıyoruz ki Türkiye'nin herhangi bir yerinde herhangi bir kişi kolaylıkla GetirFinans müşterisi olabilsin.
Peki şimdi az önce tabii mevduattan bahsettik ama az önce yatırım kelimesini kullanınca önümüzdeki dönemde yatırım ürünleri tarafında GetirFinans biraz daha yelpazeyi genişletecek mi?
Genişletmek istiyoruz. Ön çalışmalarımız da var. Kafamızda bazı projeler var. Tabii bunlar izne bağlı konular.
Kesinlikle.
Servis bankacılığı yönetmeliği kapsamındaki tüm ürünleri yavaş yavaş diyeyim, biraz da hızlıca belki içeriye almaya çalışıyoruz. Ama hemen sonraki adımımızda biz de Fibabanka'nın da çünkü bu tarafı, yatırım ürünleri tarafı oldukça güçlü. Yine sistemleri oradan da faydalanarak Getir Finans'a taşımak isteriz.
Peki şimdi 2025'in ilk 3 ayını geride bıraktık. Yıl sonunda hedefler neler Getir Finans'ta?
2025 yıl sonu hedefimizi belirttiniz az önce. Yiğit Çağlayan da böyle paylaşmıştı.
Evet.
Aynı hedeflerle yürüyoruz. Ben de tekrar etmek isterim tabii ki. Yıl sonunda 1 milyon müşteri, aktif müşteriye ulaşmak istiyoruz.
Lütfen.
Şu ana kadar büyümemizde gördüğümüz gidişata göre geçme ihtimalimiz de var tabii. Bu konuda yoğun çalışmamız devam ediyor ama 5 yılda da 5 milyon kullanıcıya ulaşmak istiyoruz. Çünkü hedefimiz 5 yılda orta ölçekli bir dijital banka olabilmek. Müşterileri ve sayıları bir kenara bırakırsak, bu yıl sonunda da hedefimiz, 5 yılın sonunda da hedefimiz aslında gerçekten bireylerin günlük bankacılık ihtiyaçlarını karşılamak istediklerinde akıllarına gelecek ilk uygulamanın GetirFinans olmasını istiyoruz.
Gonca Hanım, programın sonlarına yaklaşıyoruz ama ekiple ilgili soru sormadım. Nasıl bir ekip var arka planda Getir Finans'ta?
Yüzümü güldüren bir soru oldu. Güzel bir ekip var. <laughs> Öncelikle çok keyifli bir ekip var. Şöyle ki ekibin çok büyük bir kısmıyla 3 yıl boyunca çok yakın çalıştık. Yani çok emek gerektiren bir projeydi ve onaya tabiydi tahmin edersiniz ki. Bu kapsamda birlikte çalıştığınız kişiler çok önemli. Hem teknoloji ekiplerimiz hem operasyon ekiplerimiz hem ürün ekiplerimiz her zaman hem projeye çok inandılar hem de bugün hala en iyisini yapmak için oldukça büyük bir emek sarf ediyorlar. Çokça bankacı arkadaşımız da var içeride ama reel sektörden de gelen arkadaşlarımız var. Güzel bir ekiple çalışıyoruz diyebilirim o anlamda.
Peki Gonca Hanım, değerli katılımınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bloomberg ailesi olarak Getir Finans'a çıktığı bu bankacılık yolculuğunda başarılar diliyoruz biz.
Çok teşekkürler.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Türkiye'nin ilk servis modeli bankacılığı kurumu olan Getir Finans'ın Genel Müdür Yardımcısı Gonca Yılmaz Demirağ'dı. Gonca Hanım'la birlikte Getir Finans'ı, servis modeli bankacılığını, bunun finansal kapsayıcılığa başta olmak üzere sektördeki rekabete ve bunun gelişimine etkilerini konuştuk. Kısa bir aranın ardından Piyasa Hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.